Herkese selamlar sevgili dostlar, ben PlayDay'de Emre Kırcan. Yeni video ile karşınızdayım. Efendim, Rings of Power dizimizin yeni fragmanı geldi. Yaklaşık iki hafta sonra da, yani ayın yirmi dokuzundaydı yanlış hatırlamıyorsam, İlk bölümünü izleyeceğiz. Şimdi bu büyük ihtimal son fragman olabilir. Belki bundan sonra bir fragman daha olur gelecek hafta. Ve bitir, bitirmiş olurlar fragman serilerini. Böylece e, yeni dizimiz hakkında konuşmaya geçebiliriz. Şimdi bu dizi, bu şeyde fragmanla birlikte birkaç fragman daha izlemiştik. Onlar videoları şeyde var, e, kanalda var. E, Onların bir kısımlarını kesmek zorunda kaldım. Çünkü YouTube telif atıyor. Onun için bu videoyu böyle baştan sona seri halinde izlemeyeceğim. Parça parça izleyip üzerine konuşmaya çalışacağım. Öyle müsaade ederseniz böyle bir yol izlemek zorundayım efendim. Şimdi ilk olarak cüceleri görüyoruz. Cücelerin e, baba oğul arasındaki, kral ve prens arasındaki çekişmeler büyük ihtimal bunun yüzük üzerine olacak ve Mitril üzerine olacak. Yani yüz, şey, cücelerin iki tane hikayesi olacak bu şeyde, e, hikaye aksında. Bir tanesi e, baba ve oğul arasındaki yüzük hikayesi, bir diğeri de Mitril'in çıkarması ve Mitril'e karşı olan cücelerin açgözlülüğünü izleyeceğiz. Yani hem yüzük hikayesi ilerleyecek hem de sonunda Balrog'un ortaya çıktığı e, bu Durinlerin felaketinin göreceğimizi düşünüyorum efendim. E, bu sahneyle ilgili arka plan çekimleriyle ilgili bir video yayınlandı. Onunla ilgili de yorum yaptım. Onun da videosu kanalda var ama bayağı bir kırpıldı, kesildi ne yazık ki. Çünkü çok fazla telif yedik. E, burada orkların Adar Efendimizin Adar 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 bize kaç yazar diyerekten çirkin bir esprim yapıp devam edeyim. E, Sauron'un rakibi sanırım bir elf olan Adar'ın e, ekibiyle, ordusuyla birlikte ona, onu seven ork severler ya da ork dostu. <laughs> Ork dostu Adar ve arkadaşı onu baba diyen orklarıyla birlikte Sauron'u yok etmek için gidiyorlar. Sauron da burada büyük ihtimal yüzüğünü yapıyor efendim. Buraya baskın verip e, Sauron şeyleri öldürmek isteyecek anladığım kadarıyla. Adar Sauron ve adamlarını öldürmek isteyecek. Burada adam, adam da yok. Sauron tek aslında burada. Sauron'u öldürmek isteyecek. Şöyle garip bir şey var. Adar bir elf, Sauron bir Maya. Maya ile elf nasıl kapışacak? Ki Sauron öyle zayıf bir Maya da değil. Yani üst seviye. Hani mele, Valarların altında alt seviyesindeki bir Maya. Yani güçlü bir alt sınıf melek. E karşısında bir elf var. Bu elfle bu nasıl kapışacak? Bunlar nasıl mücadele edecek? Garip. E, ciddi bir ork ordusu oluşturmuşlar. Tabii ki bu Yüzüklerin Efendisi'ndeki o büyük savaş sahnelerine kıyasla daha küçük bir savaş gibi gözüküyor. En azından gördüğümüz kısımda. Yine bir köprümüz var. Birinci sezonda da bir köprümüz vardı ve e, ordular, ork orduları bu köprüyü kullanmadan yardır yardır geçebiliyorlar. E, anlıyoruz ki e, bu sezonda da e, köprülerin ve stratejilerin pek bir önemi yok. E, orklar çünkü yardır yardır gidebiliyor. E, güzel bir gece savaşı ve savunma mücadelesi onu göreceğiz. Ama dediğim gibi Yüzüklerin Efendisi'ndeki kadar görkemli ve ihtişamlı olacağını düşünmüyorum. Ee, burada Elrond'un, Galadriel'in şeylerle kapıştığını görüyoruz. Şimdi burada görüyoruz ki e, bir ara Sauron insan formundaydı birinci sezon. İkinci sezon bir bakıyoruz hop döndü ve şey formuna geçti. Elf gibi bir şey oldu burada. Şimdi bununla şunun arasında ne fark var? Ben yani fark derken surat, e, o surat karakteri karakteri yani işte kem, elmacık kemikleri, burun yapısı falan bunlar değişmiyor. Sadece saçı değişiyor. Biraz belki yüz hatları birazcık değişiyor. Biraz <laughs> makyaj yapmışlar. Bir de kulakları sivrileşiyor. Şimdi bu adamı görüp bir elf nasıl bu kadar, yani yüzük yapımcısı olan elf abimiz nasıl buna kanıyor onu anlayabilmiş değilim. Ee, burada işte Sauron olduğu anlaşılıyor herhalde ya da yüzük yapımcısı abimiz e, bu arkadaşın bir problem olduğunu anlıyor. En azından fragmanda öyle gözüküyor. Askerleri çağırıyor. Askerler de Sauron askerleri tokatlıyor. Şeki... Şimdi Sauron şey yapmıyor, böyle kılıç kılıca dövüşmüyor. Bir çeşit büyüsüyle onları yıkıyor. Bence bu durum Galadriel için de böyle olması lazımdı. Çünkü filmlerde hem Yüzüklerin Efendisi'nde hem Hobbit'te Galadriel'in böyle kılıç kalkan ok yayla savaşan Legolas gibi değil de büyüsüyle, o aurasıyla mücadele ettiğini görmüştük. Fakat burada öyle işlemiyor. Burada farklı bir şey bize sunuyor. Onu görüyoruz. Bu da Elendil kim bu? Bu abimiz kim? Tek başına yardır yardır gidiyor. Bu şey galiba. Galiba diyorum, emin değilim. Bu abimiz tek başına bir şeye çıkıyor. Hikaye. Ee, neden onun ismine? Bir yolculuğa çıkıyor gibi gözüküyor. Ee, bu yolculukta galiba daha güney bölgesinde. Hani Rohan falan o taraflarda olacak. Ve galiba Gandalf'la falan karşılaşacaklar burada. Bu büyü, büyücüler var. Sauron'u arayan, Sauron'un hizmetkarı olmak isteyen karanlık büyücüler vardı birinci sezonda. Galiba burada onlarla karşılaşacak. Bir de büyü örümceklerin falan olduğu bir kısım var. Belki buradaki mağaralarda örümceklerle karşılaşıp Shelob benzeri, yani o dev eski antik örümceğin yavrularından bazılarıyla karşılaşıp onlarla savaşacağı bir bölüm var gibi gözüküyor. Abi Elrond hiç bizim karizmatik Elrond gibi değil ya. Burada yüzüğü takıyor, şöyle bir şey oluyor. Bakın yeşil şeyler bir anda sararıyor. Yani bir anda oluyor bu. Şimdi şöyle bir şey var. Elflerin hikayelerinde, yani elflerin dünyasında olaylar çok yavaş gelişir. Ve bu yavaş yavaş solma hikayesi vardır. İşte mesela Galadriel, Galadriel diyorum şey, Arwen Aragorn'la evlendiğinde şey olmuyor bir anda. Böyle bir anda yaşlanıp suratı çökmüyor. Yavaş yavaş yaşlanıyor.
Buradaki büyü de <clears throat> yani şeyin <clears throat> pardon e, Sauron'un büyüsü de yavaş yavaş Orta Dünya'ya etki ediyor. Mesela işte Barad-dûr Kalesi'ndeki işte o Kuyut Orman'da, Karanlık Orman'daki bölgesinde yani daha cisimlenmeden önce Sauron, Hobbit hikayesindeki Sauron yavaş yavaş o dünyaya hükmetmeye başlıyor. Yayılıyor karanlığı, örümcekleri, orkları, işte zehri. Yavaş yavaş ormanı ele geçirmeye başlıyor. Radagast'ın da onunla mücadele ettiği bir kısım var Hobbit filminde ki o kısım bence gayet iyi çekilmişti. Yani burada bunun bir anda böyle yapraklar sarardı. Böyle bir, bir yüzüğü taktık, o ortalık karıştı gibi olmaması lazım. Bu gönüllerine hani böyle bir karanlığın düşmesi ve kötü bir şeyler olacak hissinin ruhlarına yansıması ve bunun yavaş yavaş yüz, onlarca yıl içerisinde ilerlemeye başlamasını görmek, yani hikayenin hafifçe ilerlemesi önemli. Ama burada çok hızlı ilerlediğini görüyoruz. Bu da tabii rahatsız edici. Burada bu abimize tabii Sauron türlü işkenceler yapıyor. Ya da bu şey olabilir, bir görü. Galadriel mesela uykusunda işte şeyin, yüzük yapımcısı abimizin başına kötü bir iş geldiğini görüp ona koşup ona gitmek istiyor olabilir. Fragmanın ilerleyen kısmında da göreceğiz ki bu Adar abimiz de Galadriel'e tutsak alıyor ve <laughs> şey, bir kafesin içine koyuyor. Orası biraz komik geldi bana. Orkların makyajları, kıyafetleri ve çekimleri çok hoş gözüküyor. Burada işte Numenorlar arasındaki belki elf dostlarına karşı olan düşmanca tutumu göreceğiz. Burada hani elf dostlarının zayıflaması ve Valar karşıtı yapının güçlendiğini görebiliriz. Burada ilginç bir şey görüyoruz. Siyahi bir elf görüyoruz. Bu da benim hoşuma gitti. Siyahi elfler olsun, farklı İspanyol, Hispanik mi diyorlar? İspanyol elfler olsun. Ya da ne bileyim belki bir Arap, Fars kökenli birisi bir elf oynasa güzel olur. Yani niye illa sarışın, mavi gözlü, beyaz ten olsun değil mi? Aha da bu iki yüzüğü bize verdiler dedi. Burada yüzüklerden korkmamız lazım muhabbeti yapıyorlar yine. Fakat e, babası yüzüklere karşı müthiş bir sevgi duyuyor. Burada görsel efektlerle bol bol hayaletlerle dövüştüğü, Galadriel ve ekibin hayaletlerle dövüştüğü bir kısım var gibi gözüküyor. Bu sekans uzun sürecek gibi. Şimdi burada şey görüyoruz. Numenor'un o ihtişamlı yapısını görüyoruz. Etrafta hani şeyde Gondor'da bir tane dağın içine oyulmuş bir kule gibi yapı vardı. Burada onun çok daha büyük ve gelişmiş halini görüyoruz. Hani şey anlamamız lazım. Numenor o kadar büyük ve güçlüydü ki birçok kuleleri, yapıları vardı. Gondor onun sadece bir gölgesi. Çok küçük bir kısmı aslında. Hani o şekilde görebiliriz. Bu ara adaları da, ada da bayağı büyük bir adaymış yani gö- gördüğümüz kadarıyla.
Elflerle şeylerin, orkların sağlam bir savaş kısmı olacak. Gördüğünüz gibi Galadriel'imiz e, kolları şeyle palangalı e, şey yapılmış. Kafesin içine konulmuş, götürülüyor. <laughs> Bu sahne biraz komik. Galadriel gibi birinin tutsak edilmesi garip yani. Bir şeye benzemiş bu. İşte ne bileyim. Fatih Sultan Mehmet filmi çekiyorsun. Fatih Sultan Mehmet zincirlere vurulmuş götürülüyor falan. Onun gibi. <laughs> Öyle bir şey yani. Olmayacak bir şey. Burada şey Cüce ablamız galiba şey Balrog piyasaya çıkıyor. Aa, helikopter. <laughs> Yok değilmiş. <laughs> Bayrağıymış pardon. Sauron'un bayrağı. Şimdi Sauron garip bir şekilde Adar mesela orkları kendi tarafına çekmişken Sauron böyle farklı müritleri de var. Hani farklı karanlık yapılar da görüyoruz. Şu sahne biraz ilginç. Böyle çöl gibi bir yerde Sauron'un sancağıyla koşan birileri. Burası neresi? Ha, Elf diyarı. Saldırıya uğramadan önce. Aa, elf çocukları var. İlk çağda Galadriel'in çocukluğunu görmüştük ama bu çağda elflerin çocukları olduğunu bilmiyorduk. Yani en azından ben bilmiyordum. İlk defa elf çocuğu gördük. Şu elf mi abi ya? Şunlar elf mi acaba? Burası elf şehri olduğuna göre bunlar büyük ihtimal elf. Yani elfler şöyle mi oluyor? Saldırı altındayız. <laughs> Böyle mi oluyorlar? Tamam. Savaşçı elfler var ve savaşçı olmayan elfler var. Okey de yani ne bileyim. Hani her bütün elfler savaşçıymış gibi ge- gelmişti bana Yüzüklerin Efendisi'nde. Burada bir arınma kısmı olacak ve prensesimizin suyun içine sokulup o dev yaratığın karşısında kalacak ve eğer suçsuz ve günahkar, yani şey günahsız biri ise oradan sağ çıkabilir. Eğer günahkar biri ise yaratık onu yiyecek gibi bir törensel bir şey olacak. Ne olacağını tam olarak bilemiyoruz ama hemen hemen böyle bir şey olacak. Ya bu, bu kısımlarda genelde Numenor'un kendi iç çöküşünü, kendi yozlaşmasını izleyeceğimiz bir bölüm, bir kısmı olacak gibi gözüküyor. Ay dişine kurban, bir fırçala. Elflerin kostümleri falan çok havalı gözüküyor ya. Burada Galadriel büyük ihtimal tutsak. Etrafında da orklar falan var. Ee, elleri, bilekleri kelepçeli, palangalı olarak getiriliyor. Palanga deyince aklıma şey Vizontele üçteki palangalı şey, Vizontele birde vardı galiba. Bir şiir vardı, palangalı şiir. Şu çok güzel duruyor ya şeyi. Atın zırhı şey falan çok hoş duruyor, kıyafetler.
Evet, burada da şey görüyoruz. Örümceklerle olan mücadelesini. Bu abimiz şey değil miydi ya? Bir dakika. Bu Numenor'un lideri değil miydi bu adam? Lideri değil de vekil harcı gibi bir şeydi. Yöneticisi gibi bir şeydi. Yani bu abimizin tipi mi değişmiş yoksa bu başka biri mi? Yok ya, o değil. Pardon, özür dilerim, o adam değil. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Bu büyücü. Ne büyücüsü olduğunu bilmiyoruz. Bu karanlık tarikatın, Sauron'u arayıp ona hizmet etmek isteyen tarikatın mensuplarından biri olabilir. Ve bunların daha büyük bir ekibiyle karşılaşacaktır büyük ihtimal Gandalf. Çünkü Gandalf'ın olduğu daha önceki fragmanda bir bölüm vardı. Böyle çölün içinde etraf toz toprak oluyor. Gandalf orada bir şeyler yapıyor. Bir büyü gibi bir şey yapıyor. E ve daha sonra Tom Bombadil'le de karşılaştığı bir kısım var. Heh, ben bu abim sandım, özür dilerim, yanlış oldu. Burada kart, kartallarla herhalde buna bir mesaj geliyor. Ha, yüzükleri yok etmek istiyor. Tom Bombadil'le Gandalf'ın oturmuş pipo içerken bir kısımları var. Bir anda ateş yükseliyor. Acaba bu ateşi bunların yaptığı büyüler sayesinde falan mı yükseliyor? Kendi aralarında şakalaşırken mi yükseliyor? Yoksa o az önceki büyücü ekip bunların bulunduğu bölgeye gelip ateşi harlıyorlar mı? Yani bunu Gandalf'ı yok etmek için gelen bir ekibin bir çeşit saldırısı gibi bir şey mi acaba? Hepsini öldürün la. Bir şey soracağım. Yüzüklerin Efendisi'nde böyle havada süzülüp böyle vuran el, şeyle orklar yoktu. Elfler vardı. Legolas falan havada süzülüyordu, uçuyordu, zıplıyordu falan ama orkların böyle bu tarz hani çevik ve şey hareketlerini görmemiştik. Orkların uzaktan ok atabildiğini görmüştük birinci filmde. Orkların, ork değil, goblinlerin duvarlara tırmandığını görmüştük. Yani böyle bir çeşit tuhaf bir yaratık gibi, yani normal bir insandan ya da elften bozulma bir yaratık gibi değil de şey gibi böyle artık dört ayaklı bir canlı gibi hareket ettiklerini görmüştük. Onlar mağara goblinleriydi. Ama orkların bu kadar havada süzülüp böyle Cüneyt Arkın gibi diye trambolinden zıplayarak birilerinin üzerine zıpladığını ben hatırlamıyorum. Yani Hobbit'te de yoktu sanırım. Hobbit'te çok güçlü ve devasal e, beyaz orklar <laughs> vardı. Ama şey yoktu. Acaba bu sezonun sonunda Adar'la Sauron'un bir kapışmasını mı izleyeceğiz? Ha, çocuğu da boğmaya çalışıyor. Bu çocuk şey değil miydi ya? Şeyin oğlu. Şu sahneler bence ya görsel olarak, yani hikaye mantık olarak ne kadar doğru işleyecek onu bilmiyorum. Yani ne kadar mantıklı bir şey izleyeceğiz onu bilmiyorum ama kıyafetler, kostümler, sahneler oldukça epik gözüküyor. Ha, bu çocuk şey yapıyor. Bu e, kılıcı bulan çocuk. Kırık kılıcı bulup getiren çocuk değil miydi? O entlerle karşılaşıyor.
Abi burada koca bir nehir var. Bunlar niye nehrin üzerine koşuyordu az önceki sahnede? Birinci bölümde nehrin üzerine koşuyordu bu herifler lan. Bu nehir bu kadar genişse bunlar nasıl üzerine koşuyor? Göl gibi bir şey baksana. Yani öyle dar bir üç beş metrelik bir şey değil. Çay gibi bir şey değil yani. Bayağı geniş bir nehir. Evet, burada da bu dev trolle karşılaşıyoruz. Bu herhalde trollerin atalarından birisi ya da çok önemli bir troll. Hani diğerleri daha önce gördüğümüz trollerde, yani Yüzüklerin Efendisi'nde olsun işte e, Hobbit'te olsun daha kısa boyluydular. Bu bayağı onların iki katı falan büyüklükte bir şey. Bu özel yetiştirme, özel büyüyle falan ortaya çıkmış bir troll gibi gözüküyor. Ve işte abimiz uçuyor, süzülüyor. Legolas gibi kafasına ok yağdıra yağdıra öldürecek gibi gözüküyor. Ben bunu şeyin e, Baş Nazgül'ün tacı sanmıştım ama değilmiş. Bu da Galadriel galiba. Galadriel mi? Evet evet Galadriel. Galadriel, <laughs> Galadriel Sauron'un ikinci bir müsabakasını izleyeceğiz. Kılıç kılıca Sauron ve Galadriel dövüşü izleyeceğiz. Bu tabii ilginç. Kitapta böyle bir şey var mı bilmiyorum. Varsa da lütfen yazın aşağı. Öyle Sauron'la Galadriel'in kılıç dövüşleri falan. Böyle bir şey olmaması lazım. Yani en azından yani ne onun karanlık, Sauron'un karanlık bölgesine, onun e, bölümüne, onun güç kısmına ne Galadriel girebilmeli ne de Sauron onun bulunduğu işte ne bileyim elflerin bulunduğu yerde bu kadar hoyrat davranabilmesi lazım. İlginç yani bu, ilginç, ilginç bir düşünce. Bakalım bunu ne kadar iyi yansıtabilecekler. Birinci sezon pek mantıklı değildi. Arkasına arabesk müzik koyduğunda Sauron ve Galadriel sahneleri bayağı bildiğim böyle drama <laughs> dolu film kesitleri gibi bir şeye dönüşmüştü. Umarım yine böyle arkasına arabesk müzik koyduğumuzda komik video klipler çıkacak görüntüler sunmazlar bize. Daha mantıklı bir şekilde bize sunmaya çalışırlar diye ümit ediyorum. Evet, diyebileceklerim bu kadar. İlginç bir fragman. İlginç şeyler göster. İyi kötü aslında neler karşı neler karşılaşacağımızı, neler izleyeceğimizi görmüş olduk. Ee, bilmiyorum ya. Yani çok iyi bir şey çıkacağına karşı ümidim biraz biraz azalmaya başladı izlediğim şeylerden. Yani mesela şu sahne hiç gerek yoktu. Mesela Galadriel'in biraz büyüsü bir şeyler olsa, bir aurası dediğim gibi bir büyüsü olsa, Sauron'un olsa, Hobbit filmindeki o kavgaları gibi ya da ne Yüzüklerin Efendisi'ndeki mücadeleleri gibi. Hani şey gibi düşünün. Satranç tahtasını düşünün. İşte Galadriel bir taraftaki şah, Sauron diğer taraftaki şah. Yani şimdi satranç tahtası, tahtasında iki tane şahı birbiriyle mücadele ettirmezsin. Yani çok nadirdir öyle durumlar.
İşte burada şeyi görmek daha mantıklı olabilir. Galadriel'in bir komutan olarak herkesi yönlendirdiği, iyiliği nasıl yönlendirebileceğini düşündüğü, hani büyücü olarak, bir büyü kullanıcısı olarak, aynı zamanda yüzüğü takmasıyla birlikte onun verdiği güçle birlikte neler yapabileceğini daha hakim bir lider olarak yönlendirdi. Sauron da yine onun karşı kurnazca ataklarla ona zekice hamleler yaptığı bir şey izlesek daha mantıklı olur. Ama yani işin sonunda iki kişi kılıç kılıcı kavga etmesi pek makul değil. Bu şeye benziyor, ne bileyim. Nasıl örnek verebilirim ki buna? Yani gerçek dünyada örnek verecek olursak diyelim ki Çin İmparatoru kılıcını çekiyor, işte atıyorum Moğol İmparatoruyla kılıç kılıca kavga ediyormuş gibi bir şey. Yani bu pek olmaz. Asıl yöneticiler geri planda dururlar, orduları kapışır, onlar da geri planda onları yönlendirirler ya. Biraz da öyle bir hikaye örgüsü olması daha mantıklı olabilirmiş. Yani burada görüyoruz ki Galadriel şey gibi, Akıncı e, birliğinin lideri gibi orada oraya en önde koşup her şeyin en önünde müdahale etmeye çalışıyor. Hani Galadriel biraz daha arka planda, hani Yüzüklerin Efendisi'nde olduğu gibi. Mesela Yüzüklerin Efendisi'nde nasıl müdahale oluyordu? Sam işte düşüyor, e, kaybettiğini düşünüyor. Frodo, Sam işte tam kaybettiklerini düşündüğünde Galadriel'in ver, onlara verdiği ışığı eline alıp o ışık sayesinde onunla bir çeşit e, te- şey konuşuyorlar. E, telepati gibi bir iletişim kuruyorlar. Ve o iletişim sayesinde Galadriel onları destekliyor. Yani şöyle bir şey, yani eğer bu film mantığında Yüzüklerin Efendisi çekilmiş olsaydı şey olurdu. Galadriel konseye katılıyor. Ya verin benden güçlünüz, güçlüsü mü var? Ben en iyi kılıç ve yay kullanınızın deyip yüzüğü alıp cebine atıp e, şey Mordor'a gidip yüzüğü kendi atması gibi bir şey şu an izlediğimiz şey. Galadriel öyle bir karakter değil. Yani öyle ön planda birebir kılıç dövüşüne girebilecek bir karakter değil. Yani diyeceksiniz ki burada genç. Ya genç de elfler genç olmasının bir anlamı yok ki yani. Yine aynı büyü gücü, aynı aurası, aynı üstünlüğü olan bir karakter olması lazım. Hani hiç kılıç kullanmamıştı değil. Tabii ki lazım olduğunda kılıç kullanabilir. İşte Gandalf da kılıç kullanıyor ama Gandalf'ı bir şövalye, savaşçı, kılıç kullanan işte warrior gibi bir şey düşünmezsiniz kafanıza. O bir büyücü. Geri geldiğinde evet kılıç kullanabiliyor ama kılıcı nerede kullanıyor? Balrog'la büyü savaşı yaptıktan sonra düşerken kılıcı alıp Balrog'a saplıyor. O sırada büyü yapmaya devam ediyor. Hani Galadriel'in de durumu biraz bu minvalde değerlendirilmesi ve bu şekilde ilerlemesi gerekiyordu. Ama burada görüyoruz ki bayağı Sauron'la kılıç kılıca kavga edecek. Yani ne bileyim, ilginç. Yani tercihler ilginç yani. Hani bunu çok iyi bir şekilde bize yansıtmaları lazım. Eğer bunu beceremezlerse senaryo olarak çok komik görüntüler ortaya çıkabilir. Ya bu şöyle düşünün. F R P oynuyorsunuz. F R P oynarken işte siz şey seçiyorsunuz. İşte Roach seçiyorsunuz mesela, işte küçük bıçaklarıyla iş yapıp işte nedir onun ya da ne bileyim hırsız gibi bir karakter seçtiniz. Kilit açıp ilerleyecek. Ama sizi ejderhanın karşısına çıkarıp sizden büyü yapması istemesi gibi bir şey yani oyunun gidişatının. İşte bu biraz ona dönmüş. Makul bir fikir değil. Evet. Burada da bitiyor.
Dediğim gibi bu tacın şey olacağını düşünüyordum ben. E, Witch King'in olacağını düşünüyordum ama onun değil anlaşılan. E, diyeceklerim bu kadar. İlginç bir şeyler bizi bekliyor. Görsel olarak bizi tatmin edecektir. Güzel bir şeyler çıkacak ama hikaye tuhaflaşabilir. <laughs> Onu söyleyebilirim. Ama yine moral bozmayalım. Ee, şey yapmayalım. Yine izleyelim. Keyifli bir şey. Yani iyi bir iş çık, yani hikaye olarak iyi bir şey olmasa bile görsel olarak bizi mutlu edecek bir şeyler e, göreceğiz diye düşünüyorum. E, diyebileceklerim bu kadar. E, siyahi bir elf görmek ya da İspanyol bir elf olması falan, bu tarz şeyler görmek ya da siyahi bir cüce ablamızı görmek e, beni mutlu ediyor. Bunu da bir tekrardan bir dipnot olarak söyleyeyim. Zaten bundan önceki videolarımı izleyenler neden böyle düşündüğümü biliyor olacaklar efendim. E, videoyu burada bitiriyorum. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Siz de şey hakkında, fragmanlar hakkında fikirlerinizi ya da gelecek sezon, yani ikinci sezonla ilgili e, beklentileriniz neyse onu aşağı yorum olarak yazarsanız sevinirim. Bay bay.